Maturidi yani kelam ulemasının ihtilafıyla kendisine selefi diyenlerin ihtilafı usulde ihtilaftır. Özellikle de Cenab-ı Hakk'ın tenzih edilmesi noktasında ortaya çıkan ciddi bir ihtilaftır.
Evet.
Maalesef bu ihtilaf oluşturulmuş bir ihtilaftır. Ne anlamda? Ümmeti Muhammed bu meseleleri hicretin 4. 5. asırlarında bitirdi. 2. asırdan, 2. asrın başlarından hatta 3. asırdan itibaren ortaya çıktı. 5. 6. asırda ümmet bu işi bitirdi. Sonra işte 19. asırda Hicaz coğrafyasında ortaya çıkan bir isyan, Osmanlı'ya isyan hareketi oldu. Muhammed bin Abdülvehhab bu isyanın fikri cephesini oluşturdu. Suud ailesi de eleman, kelle sayısı, iktidar, güç cephesini oluşturdu. Bu ikisi emperyalizmin şeyiyle birleşti, desteğiyle, teşvikiyle birleşti ve o coğrafyayı Osmanlı'dan kopardılar. O andan itibaren orada gördüğümüz yapı ümmeti parçalamaya, bölmeye dönük bir fonksiyon ifa etti. Halen daha bu fonksiyonu ifa ediyor. Ümmeti parçalayıcı bir işlevi var bunun yani. Adına bunun işte selefe ittiba derler, selef menheciyle amel etmek derler vesaire ama bunun çok Tabii çok bilinmeyenleri var ama.
Kulağa da hoş geliyor.
Yani selef derken kimi kastediyoruz? Ben bu soruyu çok önemsiyorum. Hakikaten selef deyince biz kimi kastediyoruz? Aklımıza hemen bir kısım hadis imamları geliyor. Bir kısım hadis imamları. Kimdir bunlar? Genellikle Ahmet bin Hanbel'den başlar rahmetullahi aleyh. Bazen İshak bin Rahuye arkadaşıdır, o da işin içine girer. Ondan sonra çatallanıp gelen bir çizgi bu. Yani bu ihtilaf İmam Şafii'de yok, İmam Malik'te yok, İmam Ebu Hanife'de yok, İmam Evzai bu ihtilafta anılmaz. Süfyan-ı Sevri anılmaz genellikle. Kim anılır? İmam Ahmet bin Hanbel. İmam-ı Sünne diye anılır. Bu aslında propagandif bir söylemdir. İmam-ı Sünne dediğiniz zaman sünneti Ahmet bin Hanbel temsil ediyor demiş olursunuz. Diğer imamlar nerede? Diğer imamlar niye selef değil? Ve fıkıh imamları, fukaha niye selef değil? Bu imamlardan daha önce yaşamışlar. İmam Ahmet bin Hanbel'in hocası İmam Ebu Yusuf. İmam Şafii'nin hocası İmam Ebu Yusuf. Efendim, İmam Şafii İmam Muhammed'den ders almış, düzeltiyorum. İmam Ebu Yusuf'tan değil, İmam Muhammed'den ders almış. Ondan bir deve yükü ilim aldım diyor.
İmam Muhammed, İmam Şafii'nin hocası. Fakat bu imamların adı görünmez. Ne İmam Muhammed var, ne İmam Ebu Yusuf var, ne İmam Ebu Hanife var, ne Evzai var, ne Sevri var, ne başkaları var. Bir kısım hadis imam, bir kısım hadis imamları burada merkezdedir. Selef deyince bunlar anlaşılır.
Halbuki normalde diğerleri seleftir aslında.
Diğerleri selef artı hadis imamları bunlardan ibaret değil. Mesela burada İbn Hibban'ın adı niye hiç geçmez? Ben merak ederim. Hadis imamı eseri var. El-Hakimun Neysaburi müstedrek sahibi. Niye adı geçmez? İmamdır. Eseri var, talebesi var. Çünkü bunlar tenzih ehli muhaddislerdir. Bu teşbihçi, tecsimci diyoruz biz öbür kendisine. Bunlardan biri bir gün öbürüne diyor ki bu İbn Hibban el-Büsti'yi tanır mısın sen? Nasıl tanımam diyor ya. Onu Nişabur'dan biz sürdük çıkardık. Niye sürdünüz? Allah gökte değildir diyordu. Allah'ın gökte olduğunu kabul etmiyordu. <laughs> O yüzden biz... Şimdi bunların hangisi selef? Birisi hadis imamı. Allah mekandan münezzehtir diyor. Öbürü onun talebesinin talebesi yerinde belki. Onu sürdük çıkardık diyor Allah göktedir demeyi reddettiği için. Dolayısıyla burada bir illüzyon var. Bir kısım hadis imamlarının teşkil ettiği, temsil ettiği bir çizgi bize selef diye lanse ediliyor. Bunların bir selef olduğunu hani reddetmeyelim. İmam Ahmet bin Hanbel'e hürmetimiz var. İshak bin Rahuye'ye hürmetimiz var. Fakat bunlardan sonra dallanıp budaklanan çizgi ne oluyor? Ve neden selef bunlara özgüleniyor? Selef kavramı. Biz bu çizginin selef dediği öyle insanlar var ki hutbeden İmam Eş'ari'ye ve Eş'arilere lanet okumayı, minberlerden Eş'arileri tekfir etmeyi dininin gereği sayan insanlar var. Çıkıyor adam hutbeye, diyor ki bu Eş'ariler ehli kitap değil. Bunlar Müslüman da değil. Bunların kestiği yenmez. Bunların hanımlarını söyleyin, onlar boştur. Sebep? Çünkü bunlar mürtettir. Sebep niye bunlar mürtettir? Allah göktedir demeyi reddettikleri için. Allah fiilen dünya semasına nüzul eder, hakiki anlamda nüzul eder demeyi reddettikleri için. Bu selef akidesi oluyor. Sahabeden itibaren bir kısım çizgiye bunu atfediyorlar. Aslında burada ciddi bir manipülatif operasyon var.
Bu tikel meseleler üzerinden de konuşursak bu dallanır budaklanır gider ama İmam Ahmed bin Hanbel'in çizgisi nedir burada? Tevil yapmayalım ama anlam da tayin etmeyelim der. Ve la keyfe ve la mana. Bunu Ebu Yala'nın rivayetinden biliyoruz, başkalarının naklinden biliyoruz. İmam Ahmed bu tür naslarda yorum yapmayı, anlam tayin etmeyi ve keyfiyet atfetmeyi reddediyor. Çünkü bunlar tenzihe aykırıdır. Ondan sonra gelen bir kısım insanlar, bizim teşbihçi, tecsimci dediğimiz insanlar anlam tayin ediyorlar. Biz bu işin hakikatini biliriz diyorlar ama niteliğini bilemeyiz, keyfiyetini bilemeyiz. Arada ciddi bir fark var.
Evet.
Anlam tayin etmekle etmemek arasında çok ciddi bir fark var. Cenab-ı Hakk'ın arşa istivası nedir? Kema yeliku bi şe'nihi der, çekilirsiniz. Cenab-ı Hak şanına layık biçimde arşa istiva etmiştir dersiniz. Başka hiçbir şey söylemezsiniz. Selef akidesi budur. Ama İmam Ahmed bin Hanbel'in bir oğlu var, Abdullah. Kitab-ı Sünne diye bir kitap yazmış. Bize orada sünneti anlatacak. Kitabı açıyorsunuz, Bismillah, baştan 3. veya 4. rivayet. İstivayı anlatıyor bize ve aynen ifade şu. Hel yekunul istiva'u illa bi culus. İstiva dediğiniz şey oturmaktan başka bir şekilde mi olur? Bu rivayet kimden geliyor bize? İmam Ahmed'in talebesinin talebesi seviyesinde birinden geliyor. Belki de. Peki bu Abdullah bu çizgiyi kimden aldı? İmam Ahmed böyle bir şey söylemedi. İshak bin Rahuye böyle bir şey söylemedi. İstivayı bu şekilde anlam tayin etmek suretiyle tespit etmedi. Kema yeliku bi şe'nihi dedi. Ve la mana ve la keyfe ve la mana dedi. Ama sen burada tayin ettin, açıkladın, anlam tayin ettin, keyfiyet culustan başka bir şekilde olur mu dedin. Sonra diyorsun ki selef akidesi budur, anlamını biliyoruz, keyfiyetini bilmiyoruz. Bu ayrışma ehli sünnetle ehli teşbih, ehli tenzih ile ehli teşbih arasındaki ayrışmadır aslında. Fakat şöyle bir propaganda var, bu teşbih değildir diyorlar. Bu tecsim değildir diyorlar.
Evet.
Bu ehli sünnettir diyorlar. Aynen Şia'nın yaptığı gibi. Açın Şia'nın propaganda metinlerine, diyorlar ki asıl ehli sünnet biziz.
Şaşırtıcı mı? Değil. Propaganda çünkü bu. Burada da aynı şey oluyor. Asıl ehli sünnet biziz diyorlar. Diğerleri cehmi. Niye cehmi kardeşim? Allah'ın hangi sıfatını inkar etti bunlar? Deyin ki Allah'ın şu sıfatını inkar etti. İstivayı inkar mı etti? Etmedi. Nüzulü inkar mı etti? Etmedi. Sen anlam tayin ettin. O da dedi ki ben anlam tayin etmiyorum. Anlam tayin etmektense tenzihe uygun biçimde tevil etmeyi tercih ederim dedi. Fark bu. Sen anlam tayin ettin, o anlam tayin etmedi.
Evet.
Bunu Cenab-ı Hakk'ın bizim müteşabih dediğimiz sıfatlarının tamamına teşmil edebilirsiniz. Orada ehli tenzih anlam tayin etmiyor. Ama bunlar anlam tayin etmeye başlayınca burada tevil başlıyor. İmam Maturidi'de tevil var mı? Var. İmam Ebu Hanife'de tevil var mı? Vallahi var. Evet. Ama İmam Maturidi'deki kadar sistemleşmiş bir tevil değil. O selef olduğu için henüz kelam kavramlarının oturmadığı, yeni oluşmaya başladığı bir dönem o. İmam Ebu Hanife Hazretleri'nin metinlerinde bunu çok net görüyoruz. Yani mesela bir yerde şöyle diyor İmam Ebu Hanife, Cenab-ı Hakk'a yakınlık mesafeyle olmaz.
Evet.
Neden? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bir mekanı yok ki şöyle gittiğimizde, şuraya gittiğimizde Allah'a yaklaşmış olalım. Cenab-ı Hak mekandan münezzehtir. Eğer o arşa fiilen istiva etmiştir, şu anda arşın üstündedir derseniz, o zaman İmam Ebu Hanife çok kritik bir soru soruyor. Allah arşı yaratmadan önce neredeydi? Bakın size bu sorunun oluşturduğu, bu soruya cevap verememenin oluşturduğu bir külli arızadan bahsedeyim. Bu soruya cevap mantıklı, makul, meşru bir cevap vermek mümkün değil. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın mekanı yok. O mekan üstüdür. Eğer arşın üstüne fiilen yerleşmiştir, bizzat oradadır diyorsanız arşı yaratmadan önce neredeydi? İbn-i Teymiye'nin bu soruya bulduğu cevap nedir biliyor musunuz? Allah kadimdir, arş da kadimdir. Allah ezelden beri üzerine istiva ettiği bir arş yaratıyor. İstiva ediyor, yok ediyor, yaratıyor, istiva ediyor, yok ediyor, yaratıyor, istiva ediyor, yok ediyor. Bu ila nihaye böyle gidecek. Dolayısıyla hiçbir İslam aliminde, ne selefte, ne sahabede, ne hiç kimsede görmediğimiz bir teori atıyor ortaya. Diyor ki arş nev'an kadimdir, nev'an kadimdir, şahsan hadistir. Ne demek? Yani Cenab-ı Hakk'ın yaratıp istiva edip yok ettiği bütün bu arşların toplamı kadimdir. Bunun öncesi yoktur, ezelidir. Ama her bir arş bağlamında aldığınızda bunların her biri hadistir. Sonradan yaratılmıştır. Ben şimdi İbn-i Teymiye'ye selef diyen, selefi diyen insanlara soruyorum. Bu tespit seleften kimde var? Arş nev'an kadimdir, şahsan hadistir diyen bana tebe-i tabiinden, tabiinden, sahabeden bir tek kişi gösterin. Ya da bir tek hadis alemi gösterin. Ya da selef dediğiniz bir tek kişi gösterin. Bu Ahmet bin Hanbel olabilir, onun oğlu olabilir, Süfyan-ı Sevri olabilir, başkaları olabilir. Bana arş şahsan hadistir, nev'an kadimdir diyen bir kişi gösterin. Yoktur. Ama bu bize selef akidesi diye öyle bir anlatılır ki, propagandanın gücüyle biz buna akide diye sarılırız. İşte fark burada. Eş'ari Maturidi diyor ki Allah dışındaki her şey hadistir. Peki İbn-i Teymiye bunu niye söyledi? Çünkü Allah arşı yaratmadan önce neredeydi sorusunu bu tespitle boşa düşürdüğünü zannediyor. Ama aslında daha külli bir arızaya yol açıyor. Mesele budur. Bu ihtilaflı alanlar müteşabihata nasıl yaklaştığımıza bağlı olarak ciddi biçimde ihtilaflara yol açıyor. Burada duran Eş'ari Maturidi çizgi tenzihçidir. Ben Eş'ari de değilim, Maturidi de değilim ama ehli teşbih de değilim diyen bir kesim vardır. İşte hadis imamları, İbn-i Hibban öyle, Hakim Neysaburi öyle, Beyhaki öyle, Hatip Bağdadi öyle, diğerleri öyle. Bunlar herhangi bir, belki Beyhaki Eş'ari çizgidedir. Onu istisna edelim. Ama mesela Hakim Neysaburi hangi mezhebe mensuptur? Bu anlamda Eş'aridir, Eş'ari taklit ediyor diyemezsiniz. O selef çizgisindedir, tenzihçidir ama. Dolayısıyla burada üç grup var. Kelamcılar, ehli hadisin bir kısmı ve fukaha. Bunların tamamı ehli tenzihtir.